Pamuk sen ne yapıyorsun ya? Pamuk. Allah aşkına sen ne yapıyorsun? Bak şimdi bak Berat, Pamuk'a ne yapacağım bak iyi izle. Pamuk hazır mısın? Hop. Koş Pamuk. Koş. Yok.
Nerede?
Pamuk. Neredesin kızım? Pamuk bak şimdi. Benim Berat abiyle bir rövanşım var. Berat beni dört bir yenmişti. Ama maç kaçta bitecekti Berat?
Altı.
Maç kaçta bitecekti?
Altı.
altıda bitecekti. altı değil beş, beş. Şimdi biz Berat'la birlikte Pamuk rövanş maçı yapacağız. Bakalım Berat mı beni yenecek, ben mi Berat'ı yeneceğim bu damada. Sen de gez gez dur oralarda. Dışarıyı da izle, Buğra abi izle. Bak bakayım Buğra abi nerede Pamuk? Bak bakayım geliyor mu?
Pamukos.
Gelince haber ver. Perdenin arası altı arkasına girdi. Anlıyor artık biliyor musun? Berat. Arkadaşlar Pamuk artık her şeyden anlıyor. Buğra abiyi bir izle dedim. Dışarıdan geliyor mu dedim. Gitti perdenin arkasına girdi. Görünüyor mu Buğra abi?
Taş var mı elinde?
Görünüyor mu? Kuşlar var mı? Kuşlar var mı? Kuşlar da yok. Tamam.
Taş var mı elinde?
<laughs> Elimde taş yok.
Evet.
Eksik taş mı var? Yere düşmüştür. Taş nereye gittin? Allah Allah. Eksik taş. Berat yerlere döküldü ya az önce. Şunun, ha orada da değil. Nerede ki acaba?
Bilmiyorum.
Ta, Pamuk taşı sen mi aldın Pamuk? Pamuk, Pamuk Sultan. Taşı sen mi aldın? <laughs> Bakışa bak. Ben senin o gözlerini var ya, o gözlerini yerim. O ağzını burnunu yerim. O, o boynuşunun kafasını yerim. Gel. Hadi gel sen de oyuna katıl gel. Berat nerede taş?
Bilmiyorum.
Alt tarafa düşmüş olmasın, baktın mı? Bana bir şey bul taş yerine. Bir taş yerine bana bir şey bul. Küçük bir şey bul. Şöyle yapalım. Bak taş yerine ben o topla oynayayım. O topu koyayım buraya.
Büyük olur.
Olsun bir şey olmaz. Köşede dursun ya. Taş, taş niyetine say sen onu. Sonra sen bir tane benden yediğinde onu değiştiririm. Ver bakayım. Bak. Oldu mu? <laughs> Tamam oldu. Pamuk gel. Anam bunlar neler yapıyor ya? Hadi başlayalım.
Tamam hadi başlıyorum.
Kim başlıyor?
Hı.
Sen önde olduğu için sen başlıyorsun. Dur. Dur şimdi dur. Şimdi ben seni yenerim. Bu maçı ben alırım.
Tamam hadi oyna.
<laughs> Oynadın mı?
Hı hı.
Tamam şurayı kapatalım o zaman. Şimdi bir şey diyeyim mi? Şuraya. Orayı da kapatacağım. Arkadaşlar Berat dört, ben iki. Geçen dört iki, yok dört. Berat dört, ben bir.
Oyna.
Berat dört bir öndeydi. Şimdi beşte biteceği için maç Berat'la rövanş yapıyoruz.
Hadi bakalım. Şimdi bunu oynayalım bakalım. Şimdi sen beni bir tane yersen şu topla değiştireceğim. Arkadaşlar bir tane taşımız eksik. Onun yerine top koyduk ya. Böyle bir şey olur mu? Hadi bakalım şuraya. Ee, şuraya. Şimdi ben Berat'ı yenerim. Arkadaşlar görüntü dik mi yatay mı sizde nasıl görünüyor? Yoruma yazar mısınız? Canlı yayının acemisi olduğumuz için bilemedim şimdi yatay mı dik mi? <laughs> Allah aşkına bu ne yapıyor ya? Pamuk. Şşt. Oynadın mı? Ne oynadın?
Dur buradaydı buraya.
Tamam. Bir dakika dur, bir dakika dur bakın bu ne yapıyor? Pamuk sen ne yapıyorsun?
Kuş mu gördü?
Bilmiyorum ki.
Sinek görmüştür.
Balkonda kuş yok.
Sinek görmüştür, gel.
Pamuk. Ne gördün kızım sen burada? Allah Allah, atlayıp atlayıp duruyor. Nerede kalmıştık? Ne oynadın en son?
Ben bunu buraya oynadım.
Tamam dur şimdi. Hadi bakalım. Ben seni yenerim. dört iki öne geçerim. Maç uzar. Sen yenersen maç biter Berat Paşa. Arkadaşlar görüntü yan mı dik mi? Bilemiyorum. Bir bakar mısınız? Yorumlara yazar mısınız? Şunu da şöyle. Evet. Şu bir, bir tane taşı da şu topu kaldırayım Berat. <laughs> Aa, dur bir dakika bakayım şimdi bir dakika. Oraya mı geldin? Hmm, şimdi güzel. Bu, bu senin miydi?
Bunu oynarsan yandın söyleyeyim.
Dur. Güzel bir hamle yapmam lazım. Heh, oyna. Evet. Şu topu buradan bir kaldıralım. Anlamıyorum ki ne oynadığımı ya.
Evet,
Arkadaşlar bu oyunu kim yener? Berat dört, baba bir. Berat dört bir önde. Berat yenerse maç biter. Berat kazanır. Baba yenerse <laughs> Berat ne arıyorsun?
Taşı.
<laughs> Berat taşı yok. Taş kaybolmuş.
E, dikkatim dağılıyor diyor.
He?
Dikkatim dağılıyor diyor.
Tamam şimdi sen benim bir tane.
Anam yerden ses geldi.
Vallahi ses geldi.
Bak.
Bak bakayım aşağıya.
Aşağıda.
Pamuk.
Pamuk yakaladı.
Pamuk. Taş orada mı?
Yemesin.
Gerçekten.
Yemesin. Evet orada.
Orada mı taş? Vallahi.
Çek.
Pamuk çık bakayım oradan.
Orada. Siyah taş.
Gerçekten.
Evet.
Pamukta mı? Pamuk taşımızı ver.
Aa!
Pamuk, pamuk. <laughs> Allah aşkına bak ne yapıyor.
Ay!
Pamuk taşımızı ver çabuk. Pamuk. Berat gir araya gir. Gir pamuğu da çıkart.
Girersen ısırır.
Isırmaz ısırmaz. <laughs>
Aa!
Allah'ım ya. Pamuk taşımızı ver. Anam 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 anam. <laughs> Eziliyor da. Isırıyor mu?
Isırıyor.
Taş nerede?
Ay!
<laughs> Pamuk taşımızı çabuk ver.
Orada. Isırıyor. Aa!
Arkadaşlar görüntü yan mı dik mi? Kameranın görüntüsü yazar mısınız yorumlara?
Çıkardın mı Berat?
Aldım.
Aldın mı? Oh be. Sağlam mı? <laughs> Vallahi taşımı koy yerine ya.
Sağlam. Isırmamış. Isırmamış.
<laughs> Berat taşı kokluyor. Allah'ım ya. Hadi bakalım.
Sıra bende mi?
Oh be, önüm görünüyor. Sıra sende. Arkadaşlar bu damada kim kazanır? Berat mı kazanır, baba mı kazanır? Berat diyenler Berat hemen kocaman bir like atsın bakalım. Şimdi baba bu hamleyi yapar. Berat'ın önünü keser. Berat nereye kaçar? Hiçbir yere kaçamaz. Hadi bakalım. Hadi.
Sıra sende.
Bende mi?
Ben oynadım.
Oyna. Önümü kapatırsan ben giderim bak. Sıkıştırdım seni iyice.
İster oyna ister oynama.
Hmm, tamam oyna. Ha, böyle oyun mu olur ya? Her yerde sıkıştık. Bir kişinin pes edip hamle yapması lazım. Bu ne yapıyor?
Ya bilmiyorum, sen oyna.
<laughs> Allah'ım ya. Ya beni şaşırtıyor ki de.
Dur. Ha, sabahtan beri oynuyoruz, hiç taş yemedim.
Bu zar benim mi?
Evet.
Şunu böyle bir yer değiştireyim. Şimdi dur bakalım. Ye. Evet. Tamam. Hadi bakalım. O benim, o benim. Onu elleme. Oyna. Onu mu oynadın?
Hı hı.
Tamam.
Dur. Sen benim taşımı yedin, benim taşım. Ha burada.
Sen, he, senin taşın orada.
Dur.
Şimdi. Berat ne yaptın? Ortalık çorba oldu ya. Şimdi dur.
Zar, zarları aldım.
Dur şimdi dur. Berat ile ne oynuyoruz? Berat ile dama oynuyoruz. Dama. Berat dört, dört iki, dört bir öndeydi. beşte bitiyordu maç. Yarım kalmıştı oyunumuz. Şimdi rövanşını yapıyoruz. Baba mı kazanacak, Berat mı? Berat kazanırsa maç biter. Baba kazanırsa maç bir dahaki oyuna kalır. Onu da, onu da başka zaman oynarız. Evet. Hamleni yap Berat.
Düşünüyorum.
Beni yenmen lazım. Hadi bakalım.
Düşünüyorum ben.
Kamera görüntüsü yan mı düz mü arkadaşlar? Canlı yayında acemiyiz. Oldu mu olmadı bilmiyorum ki. Evet Berat. Evet Berat. Ne oynadın? Onu mu oynadın? Şimdi. Allah, yanlış oynadım. Yanlış oynadım. Yanlış oynadım.
Ya geri gidelim.
Geri gidemiyorsun. İki taş yedin. O zaman ben de yanlış oynamamışım. Güzel oynamışım. İki taşını yerim. Hadi bakalım. Oo, oo. İş, iş, iş. <laughs> Berat. <laughs> Sen yeniyorsun, ben yeniyorum. Hadi bakalım.
Oo, Berat damaya gidiyor arkadaşlar. Berat'ın önünü kesmemiz lazım.
Artık bitti.
Artık bitti.
Dama.
Önünü kesemem.
Dama.
Ben de giderim damaya.
Git yerim.
Dur. Hadi bakalım.
<laughs>
Berat dama oldu arkadaşlar. Şimdi o taşla istediği zaman benim taşlarımı alabilir. Devam. Oo, devam. İki taş götürürsün. İki taş. Sağa da hamle yap. Evet. Dur orada. Heh. Al iki taşı. Tamam. Şimdi. Şimdi benim seni bir şekilde yenmem lazım. Devam. Oo, Berat sen şimdi hep damanla mı, damayla mı oynayacaksın? İyi, oyna. Ye. Ye. Hayır, bir dakika dur. Bırak onu. Yemek zorundasın. Şunu da yemek zorundasın. Ye. Aha. Baba damaya çıkar. Hadi bakalım. Damaya dama. Damaya dama. Damayla Berat'ı yeneceğim. Sen mi oynadın?
Aha.
Tamam. İkinci damaya gidiyorum arkadaşlar.
He he taşım var, yerim seni.
<laughs> Yemezsin. Beni yemezsin. Bak beni orada yemezsin Berat. İyi izle. Haydi. Yine yemezsin.
Ye, yemeyeceğim ki zaten.
Tamam.
Damlaları yemek zorunda değil.
Oyna. Oo. Oyna. Yemek zorundasın. Çok. <gasps> Ana, görmedim ben onu ya. Oyna. Vay arkadaş. Oyna. Berat oyna, damaya çık damaya. Kaç tane daman oldu? Oo, hamleye bak. Damaya gidecek taşımı yedi.
Evet. Allah.
Şimdi dur, dur, dur. Şimdi bu bu iş ben, <laughs> bende oyna.
Aynen.
<laughs> Berat heyecandan bütün taşları döktün yere.
Görmüyorsun ya.
<laughs>
Bir şey de görmüyorsun.
Berat benim kaç tane taşım var içeride?
Bir.
Onları al yan tarafa, anlamıyorum ki.
Hayır, bir.
Dur şimdi. Dur. Şimdi benim bir damam, bir de bir taşım mı var?
Evet.
Tamam, ye şunu. Ye. Tamam, çok güzel. Bir damam mı kaldı benim şimdi?
Hı hı.
Tamam, oyna.
Bravo, tamam.
Oyna, çık damaya.
Ne?
Damaya çık.
Niye?
Sen niye ayakta otur, duruyorsun? Otur. <laughs> Çık damaya, damaya gel damaya.
Baba. Yahu niye? Oynadım artık bunu.
E tamam, oyna hadi. <laughs> Berat olmaz ki ama ya. Oyna. Şöyle. Şöyle. Pardon, yanlış oynadım. Şöyle.
Ay.
Hadi şöyle. Vay arkadaş ya. Tamam, geri geldim ben de hadi.
Arkadaşlar Berat dört, baba bir. Geçen gün oynadık, oyunumuz yarım kaldı.
Yeneceğim seni.
Şimdi rövanşı oynuyoruz.
Yeneceğim seni. Yalnız sen orada sıkıştıksan görsen.
Şimdi bakalım kim alacak. Hadi bakalım. Evet. Oyna. Son taşım. Bir damam var. Berat'ın da bir sürü daması taşı var. Evet.
Düşünüyorum.
Berat bir sürü damam var. Bir sürü taşım var. Bir tane taşım var. Neyi düşünüyorsun? Allah'ını seversen ya.
Ya dur. Belki yiyeceksin, oyun bitecek.
Ya ye, ne?
Belki yiyeceksin, oyun bitecek.
E hadi oyna o zaman hadi. Tamam şimdi bak. Bu bir. Bu iki. Şu iki taş gider. Ben bir taşla seni yener miyim?
Hı?
Bir taşla seni yener miyim?
Yenemezsin.
Hadi bakalım. Bir dama daha gider. Berat'ın bir daması yok oldu. Bir daması kaldı.
Ya bir dur.
Devam. Devam. Devam.
Sonsuza kadar sürer.
<laughs> Devam. Devam. <laughs> Tamam tamam hadi hadi geldim şuraya hadi. Evet. Oyna. Olmadı o işte ya. Bak şimdi şimdi sen yanlış yaptın.
Niye veriyorsun?
Ye ya ye. Bir taşla sabahtan beri.
Eğlencesi kalmıyor.
<laughs> Berat o son taşa kadar beni süründüreceğim burada ya.
Düzgün oyna.
Hadi ben burada oynuyorum. Böyle oynuyorum.
Tamam.
Arkadaşlar Berat beş, baba bir.
Devam hadi.
Bitti. Bu rövanştı. Arkadaşlar Berat beş bir babayı yendi. Bu damada.
Beni yenemezsin dedim.
Berat beni yenemezsin diyor. Her seferinde yeniyor. Şimdi Berat'la beş oyun oynayacağız bu videodan sonra. Birincisi dama. İkincisi tavla. Üçüncüsü kız tavlası. Dördüncüsü Çin daması.
Normal. Beşincisi normal tavla.
Beşincisi de normal tavla oynayacağız. Beş tane oyun oynayacağız. Bakalım kim kazanacak. Ama bu şeyden e, yayından sonra. Arkadaşlar sizi çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Bizi takip etmeye devam edin. Hoşça kalın.
Hadi oynayalım. Baba.
Tamam.